Merhaba. Son birkaç videodur CHP'deki aday adaylığı konusu üzerindeki görüş ve düşüncelerimi, kamuoyundaki yankıları sizlerle paylaşıyordum. Ve birkaç noktada da görüştüğüm yerde de veya sosyal medyada gördüğünüz gibi hani CHP'den başka konuşacak bir şey yok mu? CHP'nin şu an konuşulacak çok daha farklı konuları var. Bunlar yerine oturmadan şu an yereldeki konuları konuşmak çok doğru değil şeklindeki tepkileri de görebiliyoruz gazeteci arkadaşlar olarak. Ancak evet, ben de bunu daha önce söylemiştim. Siyaseten üst akıl 5000'lik planları yapmadan alttaki ilçe bazında siyasetin binlik planlarını yapmanın elbette ki çok fazla bir hükmü, manası yok diyebilirsiniz. Ancak tabii ki bazen de görünen köy kılavuz istemiyor. Şu an zaten CHP'nin iki aday adayı İBB meclis üyesi sıfatıyla aynı zamanda mahalle ve köyleri ayrı ayrı kulvarlarda, ayrı ayrı programlarla ama tabii ilçenin programı dahilinde dolaşırlarken evet, en son dediğimiz gibi Doruk Bulut'un da sosyal medyadaki geçen videoda bahsettiğim şeklindeki etiketlendiği bir yazıyı paylaşmış olmasıyla evet, buradan Doruk Bulut'un da aday adayı olduğunu ben ilan etmiştim. Bundan sonra çok farklı tabii tepkiler geliyor. Farklı görüşler var elbette ki, ancak herkes aday adayları üzerine yoğunlaşmışken arka tarafta farklı bir kazan kaynıyor aslında. Bu aday adaylarına yakın durabilme gayreti içerisinde, bu aday adaylarıyla iyi ilişkiler içerisinde olup önümüzdeki dönem Silivri Belediyesi'nde o koltuklarda yer edinmek isteyen isimler de gözümüzden kaçmıyor tabii ki. Şimdi aday adayları 3 tane olunca isimlerini zikretmek tabii ki kolay oluyor ancak malum belediye meclis üyeliği için isimler çok daha kalabalık olduğundan dolayı bunlar için burada size saymaya kalksam izlemekten sıkılacağınız bir video olacaktır. Ancak bu aday adayları için çok enteresan bir düşüncem var benim elbette. Birçoğunu, bir kısmını biliyorum. Maalesef ki aynaya küskün olduklarını düşünüyorum. Bugüne kadar sosyal medyalarından veya kamuoyu önünde herhangi bir projeleri, herhangi bir siyasi paylaşımları olmamış bu isimlerin umarım ilerleyen günlerde bu adayların listesinden meclis üyeliğine girme noktasında bir çabaları olmaz. Çünkü en azından kendi kişisel egoları ve kendi kişisel hırsları için hiç olmazsa bir siyasi partinin siyasetteki yolunda mihenk taşı olmak yerine kambur kumbur Arnavut kaldırımı gibi bir duruma düşmelerini de istemem. Bu arada tabii ki en çok konuşulanlardan biri de kulislerde madem değişim, madem değişim, madem değişim, o zaman bu dönemde de değişimin tamamen hayata geçmesi için listelerinde en azından liyakatli kişilerinden oluşturulması gerektiği şeklinde bir algı var. Yani demem o ki hemşeri dernekleri yok Ahmet Bayburtları temsil ediyor, Ekrem, Kazım, Mahmut Sinopları temsil ediyor, Samsunluları temsil ediyor. Tam temsil ediyor da yani kim diyor ki temsil ettiğini?
Bir dernek kuruyor. Zaten derneklerin sosyal yardımlaşmadan öte zaten sadece ruhsat alabilme, kağıt, pişti, okey oynanan yerler olduğunu çok iyi biliyoruz. Erkek hegemonyasında aslında dernek değil, bildiğiniz dernek adı altında kahvehaneler olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi kahvehanelerden mi Silivri yönetilecek? Kahvehanelerde okey oynarken mi? Yanık oynarken, batak oynarken mi Silivri'yle ilgili karar verecek olan insanlar buralardan mı çıkacak? Hayır. Tabii çıksın, çıkmasın demiyoruz ama bir liyakati olsun. Bir mesleği olsun. Bir uzmanlık alanı olsun. Kimseyi küçümsemek için söylemiyorum bunu. Ama yıllarca siyasette hiç işi olmamış, derneği arkasına almış gelmiş. Ben bilmem ne, bilmem nenin derneğinin temsilcisiyim, meclis üyeliği istiyorum. Öteki parti içerisindeki yapılara baktığın zaman AK Parti olsun, bütün parti, CHP'de de aynı. Eski yönetimin birçoğu biliyorsunuz CHP'deki yeni yönetmelik gereği meclis üyeliğine aday olmak isteyenler yönetimde yer alamadılar. Eski yönetimden zaten kimse kalmadı. Zaten eski yönetiminde hemen hemen tamamı sanırım <laughs> meclis üyeliği <laughs> düşünüyor. Düşünmüyorum diyenin de yani cebime koy dediğini düşünüyorum. Yani bunda da çok samimi olduğunu düşünmüyorum kimsenin. Ama böyle olunca da benim şu an size seslenmiş olduğum sosyal medya üzerinden bu arkadaşların sosyal medyalarına girip bugüne kadarki siyasi hareketlerini, bugüne kadarki bireysel siyasi düşüncelerini ne kadar yansıtmışlar, ne kadar konuşmuşlar. Düğün, dernek resimlerinin haricinde, eş dost sohbetlerinin, fotoğraf karelerinin haricinde ne kadar kamuya bir düşüncelerini, bir fikirlerini, bir projelerini paylaşmışlar. İktidarda olanlar için ne kadar muhalefete karşı kendi yaptıklarını sosyal medyalarından savunmuşlar. Muhalefette olanlar için de iktidara karşı ne kadar sosyal medya üzerinden algıyla siyaset yapmaya kalkmışlar. Bunları bir gözlemleyin. Zaten bunları ilerleyen günlerde çok net söylüyorum. İsim isim, hesap hesap, sayfa sayfa sizlerle paylaşarak en azından kimlerin hak edip hak etmediği noktasında kamuoyunda doğru bir algının, doğru bir düşüncenin hangi noktaya geleceği ve hangi mecrada hayat bulacağı noktasında sizlerle paylaşımlarda bulunacağız. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bizim sadece bir uyarı, nacizane bir fikir. Dediğim gibi hepiniz bir kişisiniz, bin değilsiniz. Bir oyunuz var, iki değil. Hoşçakalın.